Merhaba arkadaşlar, ben sizlerle birlikte P U B G'de mükemmel bir maç yapacağız arkadaşlar. Mahmut da yanımda.
Uzun bir aradan sonra sonunda yanındayım.
Uzun bir süre değil, Hurricane videosu çekmiştik en son.
Kaç hafta önce? Üç hafta. E tamam, bizim için uzun ara.
Üç hafta. Evet arkadaşlar, şimdi devam edeceğiz. Mahmut'la birlikte videomuz devam ediyor. <laughs> Biliyorsunuz Mahmut'u çok seviyorsunuz. Bu kanalda en sevdiğiniz kişi Mahmut, çünkü Mahmut'la çektiğimiz videolar çok izleniyor. Mahmut seni en sevdiği kişi. Ali'den daha çok seviler. Ablamdan daha çok seviler. Sen ne düşünüyorsun?
Eyvallah. Bu kadar.
Bu kanalda en sevdiğiniz kişi Mahmut. Çünkü videolarımız buna çok izleniyor.
Yo yorumlar yazsınlar. Bu kanalda Furkan Furkan e, Furkan hariç olsun mu? E, sahip sensin.
Evet arkadaşlar, e, yoruma yazabilirsiniz. Mahmut mu, e, ablam mı yoksa Ali mi arkadaşlar? Bence Mahmut herkes diyecek, neyse. Şimdi o zaman başlayalım mı?
Hadi bye.
Arkadaşlar aşağıdan ücretsiz bir şekilde arkadaşlar. Kesinlikle ücretsiz. Hiçbir şekilde para ödeme yok. Ücretsiz bir şekilde aşağıdan abone olabilirsiniz. yüz aboneye çok az kaldı. Ee, hepinizden çok teşekkür ediyoruz. İnşallah arkadaşlar abone olanların karnesi beş gelir. Ailesi mutlu olur. Güzel bir hayatı olur. Bu şekilde arkadaşlar.
Hadi benimki de
Abone olanlar inşallah bu şekilde yaşar.
Ben neredeyim?
Sen buradasın.
Gel lan. Gel.
Bir elma yer misin? Dur dur.
Bak, gel gel. Hadi kim fırlatacağız?
Hadi hop bır. Hop bır. <laughs> Ben üstten atabiliyorum.
Değmedi.
Bak alttan atabiliyorum. Bak alt.
Yok ya, sanki ben atamıyorum.
Aa, üstten atsın.
Bak izle. İzle.
Hop. Neyse arkadaşlar, şimdi başlıyoruz.
Gel bir denize gel diyeceğim. Tam kafasına.
Denize girebiliyor muyuz acaba?
Ee, girebiliyor, ben çok giriyorum.
Ne T V kim ya?
Bir numara her zamanki gibi benim. Bu dört numara. Ya dört nedir ya?
Ben niye üç numarayı? <laughs> Bakın ben üç numara mıyım? Ha, yok iki.
Ha.
Ben seni takip edeceğim. Takip et. Ben seni takip edeceğim.
Aslında orayı bir TikTok yapabilirsen güzel ha. Fazla izlenir. İzleyenler için fazla izlenebilir.
Takipten çık diye. Neyse.
Sen kime takip ediyorsun?
Ben, ben sana takip
Yok oğlum, benim internetim çok çekmiyor. Siye devrettim, siye devrediyor.
Ben seni ta- Oğlum yok. Ben seni takip ediyorum şu an.
Nereye atladın?
Bilmiyorum. Bakın.
Bir faydası yok şimdi nereye. Pochinki atlıyor mu?
Evet.
Şeyi kapat, şeyi kapat.
Arkadaşlar ses. Ben zaten kapatmışım.
Kapattım.
Sesi geliyor mu video? Biz şimdi adamların vuruş sesini nereden göreceğiz? Ben biraz açım.
Evet, ben biraz açmışım zaten de.
Tamam bu kadar yeter. Vii ben Poçinki'yi geçtim. Neyse gelirim.
Poçinki'ye mi atlasın?
Nereye atlıyor?
Poçinki.
Ama Poçinki'yi atlıyor zaten.
Şu an şu anda atlıyoruz.
Burayı düzeltebilirsen bak o, o sende beyaz bende siyah.
Nasıl beyaz ya? Ne diyorsun?
Şu ortadaki nokta var ya.
He, onu biliyorum. Onu sen siyah mı yaptın?
Ne yapayım?
Sen siyah mı yaptın?
E ne yapayım onu söyle.
Nereden gördü siyah yapacağını?
Rastgele o ayarlara bakayım. Böyle bir şey bir şey değiştirmek için yapıyordum. Hatta bunu ben iki gün önce gibi öğrendim. Ayarlarda
Ben de sana bir gün öğretecektim ha.
o piç olmuş iş.
Al.
Uf. Lan lan adam yanımda, adam yanımda Furkan. Lan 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 adam yanımda. A K M buldum. A K M.
Uy!
Nerede? Neredesin baba? Gel baba.
Bir tane daha da var ha.
Nerede? Nerede? Aha dur, arbalet oku. Arbalet.
Şöyle.
Yok çalma çalma.
Uy. Dur.
Furkan ölüyor. Ben böyle işim. Niye bu fırlan mı?
Öldü mü?
Niye bu şey mi? Ha. Canım yok ya. Bir saattir bundan bakayım.
Arkadaşlar benim de canım yok ama.
Benim canıya bak, benim canıma.
Bence gidelim buradan. Ben başka eve gidiyorum.
Beni koru la, öleceğim abi. Bir kişi bana vursa öldüm.
İyi, senin canın yokmuş.
Bir de bana.
Benim var ha, gel vereyim.
Nasıl öleceksin?
Ver, beş tane var.
Ha dur, sargı bezi buldum. Tamam bende de beş tane. İlk yardım kiti bulsun.
Hatta inşallah M dört yüz on altı bulurum ya. Ama dört x alalım biz. dört x bizde var mı?
Ne?
Bir tane daha da alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi silah bulmaya çalışıyoruz.
Yandım yandım. Ne oldu lan? Poçinki boşaldı.
Lan!
Lan bir de dermiş.
Allah adam var.
Dur bekle, ben onu arkadan öldürürüm.
Oğlum iki x çok kötü ya.
İki x sende var dürbün. Bende daha dürbün yok. Oldu.
Onu bana verir misin?
Niye?
Bunu.
Tamam, niye?
Dur ben ikisi iki x'i değiştiriyorum ve dört x'i koydum.
İki x'i bir.
iki x'te benim hassasiyetim çok kötü. Bak. Bak. Bekle. Lan neredeyse çevrilmiyor. Bak.
Hmm.
Ölüm elimle çevirmem lazım.
dört x.
iki x'e al attım.
Dur. Hop. Bu adam bize sıkıyor. Adam belasını arıyor. Nerede o?
Burada. Nerede lan?
Ben. Don Furkan ölüyor.
Nerede ki? Ha, orada.
Gördüm.
Öldürdüm.
Oğlum canım çok pis abi. Bana canıma bak.
Çok az.
Sanki yine bastı.
Arkadaşlar.
Yine pompalı var. O şu marketten biraz bir şeyler alalım. Mermileri fırlamamıza gerek yok zaten.
Hayır dur. Hayır. Ben de öleceğim. Mermim çok az.
Şu motora biner gidelim.
Arkadaşlar mermim çok az. Şimdi adamı öldüreceğim.
Şimdi. Dur onu bir yere bırak hele, benim hiçbir şeyim yok, canım da yok.
Benim de hiçbir şeyim yok.
Bir tanesini bir ye. Sendeki o balında.
Arkadaşlar hiç mermim yok ya. Ben gidiyorum mermi almaya.
Sende ne kadar var?
sekiz.
Beş.
Allah'tan mermiler ucuz ya. iki T L falan.
He ya iki güzel. Bir de altmış tane veriyor, orası güzel. İnşallah değişmez. Ya baba hadi lan. Buradan biraz daha geçer.
Aa, adam var.
üç altı iki iki yapışkan bomba. iki
Öldürdüm arkadaşlar.
üç iki.
Şuna bir
<coughs> Yapışkan bomba fırlatacağım iyi gibi. Bilirsen değil mi? Motora atma yok. Süreceğiz onu. Neredesin? Furkan yanıma gelirse sana bir sürprizim var mı?
Ne sürprizi?
Çok belli.
Ben görmedim.
İmdat! Bomba var. Dur yanında dur. Lan! Canı gitti mi?
Yok. Seni gidiyor oğlum. Molotof atsam seni yiyeceğim. Bir de öyle yapma. Takım arkadaşıyla falan öyle yapma. Oyun seni e, yasaklı sonra.
Yok hayır.
He?
Emin misin? Aa dur dur dur.
Vallahi bir ara öyle yaptım. Adam bir ara öyle yaptı. Adamı trolledim. Adama kısıtla.
Ya benim şeyim gitmiş.
Adama kısıtla dedim. Kısıtla deyince de adam duruyordu. Kısıtlama deyince de adam daha donuydu yani. Oyununu dondurabilirdim yani. Sen de öyle yaparsan oyununu dondururlar. Niye alamıyorum ben?
Oh.
Maşallah güzel çıktı.
Tövbe tövbe.
Gel sana bir tane sürprizim var.
<laughs> Bu ne lan? Oh bye bye.
Sis bombası. Sevdiğin mi kanka? İşte bu kadar.
Ne oluyor oğlum?
Ya boş ya.
Abi ya. Abi hala silah bulamıyoruz ya. Bu
Pochinki boşaldı hala hiç bizde hiçbir şey yok. Allah Allah.
bu çünkü de çok e, ev var ya.
He ya.
Çok ev var, o yüzden kafam karışıyor. Hangi eve gideceğim?
Az önce çok yok sonra dedi çok yok. Olmaz.
Ev çok ev çok olduğu için kafam karışıyor.
Dırırırırı.
Hangi eve gideceğim?
Allah Allah.
İyi buldum ben silahımı.
Gel bakalım. Gel bakalım. Of kellede.
Oh.
Yes. İşte bu kadar. Lan almamış.
Kelle güzel mi?
Lan almamışım Allah. Almış.
Kelleyi seviyor musunuz?
Kelleyi, kelle paça bilmiyorum. Çok tatmamış.
Kelle paça arkadaşlar.
Lan yüz ne ya? Allah.
Arkadaşlar kelle paçayı ben çok seviyorum ama kokusu çok kötü.
Yok ya.
Yok ya. Kokusunu sevmeyenler bir like atabilir mi?
<laughs>
<laughs> Sayımızı görelim arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar.
Gel araba buldum gel.
Yerli.
Vallahi vallahi Bugi. İsmi Bugi. Açtın mı?
He he çok sana.
Açtın. İyi, sesin gitti.
La adam mı?
<coughs> Dur ezeceğim.
La la lan.
Ezeceğim dur. <coughs> Nerede? Yanına gideyim. Şöyle. Buradadır. Burada mı? Adam nerede lan?
Aa.
<coughs> Eyvallah. Güzelmiş. Sevdim. Oo dört x var. Al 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 bravo.
Bu ne?
Çöp.
Her şeyi sömürmüş.
Hayırlı lan. Hayırdır lan sana.
Arkadaşlar boş şeyler ya, boş şeyim de yok ki. Ben enerji basacağım.
Bas hançer. Enerji basmayı hiç sevmiyorum ben.
Ben seveyim. Çok işe
Hangisinin mermisi daha çok olur?
çok işe yarıyor.
Ne işi bu?
Daha hızlı koşsan, daha hızlı vurursan, iyiysen işte.
Bu. Hı.
Yeri gam gam. Gam gam. Şu motosikletin bir tekerleğini patlatayım.
Kim sıktı? Sen mi sıktın?
Ha.
Ödümü kopardı.
Ya hadi gelsene.
Bir dur orada.
Yeli gam. Arkadaşlar görüyorsunuz. Gelmiyor hala. Bu ne lan?
Bak.
Oh, ben gidiyorum arabayı alıp.
Gidebilirsin.
Neden gidiyorsun biliyor musun gerçekten?
<coughs>
Oğlum gelsene.
Ya motor var.
Motor daha kötü ya.
Tamam dur bekle. Gel şey, şeye gel dükkanın yanına.
Allah Allah.
Sen ciddi misin oğlum?
Ciddi misin oğlum?
Oğlum.
Çantada yer yok ya.
Benim çantam iki lira seviye. Seninki?
Belki de ikidir ama bitti.
Neden?
Kaplumbağa deden. Dikkatli.
Kaplumbağa ne? Biz beşsek.
Kılık kılık kılık.
Hmm. Şu şekilde farma gidiyoruz.
Vırm vırm.
Farma gidiyoruz haberin olsun.
Vırm.
Ölmek al. Dur annem sana şimdi ben sana laciverte boyarım.
Hmm. <laughs>
Bırak bırak bana bırak.
Hayır.
Tamam.
Bunu bana bırak. Bunu bana bırak.
Al al.
Bunu bana bırak.
Oğlum birimiz ekip yarışına girmiş ha. Onu bana bırak. Bu benim. Ben seninkine karışmadım. Furkan ben seninkine karışmadım dur.
Tamam.
Oo ikili yarışına girmiş lan. Kaç kilon var senin?
Dokuz.
Ne?
Hmm. Ne?
Mermi olayım bende bitti.
Benim bitmedi. Çünkü yetmiyor yani. Oğlum senin kaç seviye var?
Tamam lan. İki. Bu da bitti.
E, ikide nasıl bitiyor oğlum?
Bitti.
Ben... Oğlum benim bu kadar mermim olmama rağmen niye bitmiş?
Mermi bitti. Sen çantada enerji içeceği her şey her boktan var. Şu anda video açık mı?
He?
Şey hepsini at onların. Ben de bak şimdi.
Ner neylere mesela?
Enerji içeceği falan ağır kesici.
Ne? Şimdi sen de e, bir tane mi var bundan?
Ee, he iki tane var. Ya onlar kalsın onlar kalsın sen bunları at.
Buna bu.
Şu enerji... Dur bekle ben seni koruyacağım.
Neyleri oğlum ya?
Enerji, enerji olan her şeyi at. Çıkar.
Oğlum enerji içeceği işe yarıyor ama.
Ya boş ver oğlum at. Çantanın yeri... Mermi mi o mu?
Bu, bu mermi.
O zaman at.
E
Sende ne kadar var?
bunları mı attım sadece?
Ee, bir de şey o onu da kullan. Bunu kullan. Ne dur. Bunu kullan. Bunu sen sen boş ver, sen boş ver, ben saldırayım.
Onu kullan.
Sen yap. Bu adam nerede o? Nerede?
Onu kullanıyorum.
Kullan. Bas onu. Neresi? Nerede sıkıyor bu? Bu adam nereden sıkıyor Furkan?
Bilmiyorum.
Burada.
Oradan.
Dur bekle, ben onu tekrar. Gel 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 sen babacına. Bu niye böyle sıktı şimdi? Benim silahlar çok acayiptir. Yok oğlum. Ölmesini istiyorum.
Tamam. E bitti mi?
Bitti. Bir de şimdi o jetonları hepsini alacağım. Uy, seviye üç buldum. Seviye üç buldum. Çanta. <coughs> Oh be. Tamamdır. Ben şimdi harcayabilirim.
Oğlum yetmez ki.
Adamda hoş leş çıktı. Yok o bir tane şey alacağım sadece. altmış tane şey mermisi. A K M.
Sen şu an dolu mu? Oğlum. He üç seviyem varmış.
üç seviye aldım. Dur dur dur. Oğlum tamamdır. Dur bir tane bundan alayım. Kullanacağım. Acaba dürbün, dürbün alayım. Kullan.
Bombaları bırakayım mı?
Bombaları bırak bırak bırak. Bombaların hepsini bırak. Git. Sen niye bana verdin şimdi onları? El bombası bir yapıyor.
Ah şimdi bir sürü mermim oldu.
Gel hadi gel, alan dibimizdedir.
Hadi gidelim o zaman.
Bas.
Arabayla gitseydik daha iyiydi.
Boş ver. Sana öğreten tahtayı her zaman. Yoksa nane yaz.
Lan oğlum.
Sende nasıl bir sürme şekli var ya?
Tamam gidiyoruz gidiyoruz.
Açık değil mi video? Nereye gitsen sen niye şimdi alanın yanına gitsen?
Açık. Gitmiyorum.
Alan çıktı. Alan çıktı. Ne yapsan?
Lan gitmiyorum lan.
Ya ya. Oğlum sen vallahi belalısın.
Oğlum dur lan. Oğlum.
Lan oğlum dur. Sen çık hele, sen çık.
<laughs>
Sen çık, sen sürmeyi biliyorsun.
Abi dur. Motorla ben gidemiyorum ki.
Ben gidebiliyorum bak girdiği yerlere bak. Çık geriden gir. Allah'ım ya bıçaklar bu çocuk.
Abi ben gideyim.
Allah'ım.
La ben arabaya bineyim.
Bir arabaya bin zaten, ben de arabaya gidiyorum. Ben süreceğim, sen süreceğim sen.
<laughs> Ya ben nereden gideceğimi anlayamadım. Bindim.
Bas hemen kit bas, kit bas. Evet, boyu da basmış çok. Tamam çıktı, sıkıntı yok. Tamam alandayız.
Oy.
Evet arkadaşlar gidiyoruz. Şu anda on yedi kişi kaldı.
Bu olan ne kadar hızlı ya.
Ayrıca bu arada az önce abimiz bize gösterdi. Sane Galatasaray'da.
Aynen.
Dedi mi alacağız mı yoksa bizde mi şu an?
Bence şu an bence bizde. Oğlum Leroy.
Oğlum bir de değillerdi ki Fenerbahçe'ye gidecek.
Yo öyle yürü git lan, Fener nasıl alacak?
Dur dur öyle bir haber vardı. Yalan edilerdi hani. Sonra Galatasaray'a geldi ama. Arkadaşlar Sane bizde artık.
Abi, Şampiyonlar Ligi'nde Leroy Sané bize attı mı? Attı bence. Önceki sezon.
At, ama atmadı atmadı.
Yok lan hey, atmıştı bence. He attı.
Atmadı oğlum.
<coughs> Şampiyonlar Ligi'nde bence bize attı. Yorumlara yazın.
Arkadaşlar ben hatırlamıyorum. Harry Kane atmıştı.
Bence attı.
Harry Kane atmıştı.
He Harry Kane'i biliyor. Ben Leroy Sané de attı.
Sane de atmıştı bence.
Ya attım atmadım arkadaşlar yorumlara yazın ya. Şu Furkan bir susturalım şurada.
<laughs> Atmadı bence. Bilmiyorum.
Attı ya, hatırlıyorum ben. Oo drop var. Gidelim mi? Gidelim.
Oğlum orası drop mu?
Drop.
Turuncu.
Kör müsün?
Turuncu.
Turuncu değil sarı bir de drop.
Adam var.
Biraz oha!
Oha! Oğlum adamlar deli gibi sıktı la. <gasps> Adamın kaskına bak. Kıyafetine bak. Buz diyarı.
As dört oldum. Ben as dört.
Oğlum sezon bitti ya, nasıl as oldu?
Allah sen bilmez.
Yine mi oldu?
He.
Hmm. Arkadaşlar adamlar öyle, adamın kıyafetine bak oğlum arkadaşlar.
Aha deli oluyorum.
O çok özel bir kostümdür ha.
Ben he biliyorum. Buz diyarı. Arkadaşlar benim buz diyarı silahımın kaplaması var.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Mükemmel bir maç oldu. Ee, Mahmut ne demek istiyorsun?
Kanala abone olun ve like atın, bu kadar.
Evet arkadaşlar her zaman bir kişiye sorduğumuzda ne demek istiyorsan hep zaman kanala abone olmak istiyorsun. Kamera, kanala abone olma.
Çünkü iki ayda sadece sekiz abone gelmiş.
Tamam da e, başka bir şey söylemek istiyor musun? Aboneyle ilgili başka bir şey. Aboneyle ilgili değil ha, başka bir şey. <laughs> Ne demek istiyorsunuz?
Şu yorumlara bizim sorduğumuz soruların hepsini cevap. Bu.
Evet arkadaşlar yorumlar gelmiyor. İnşallah gelir.
Eyvallah. Bir de şu aboneleri biraz fazla yapalım. Ulan bitti.
Yok daha bitirmedim. Evet arkadaşlar bu arada hassasiyetimi size göstereyim. Hassas.
Benimkinden kötü.
Seninkisinden iyi.
Göster.
Ee, bulutla paylaş. Arkadaşlar bu e, kontrol tercihleri dört parmak. Cep telefonu. Arkadaşlar görüyorsunuz kodu zaten. Buradan e, yazarsanız jiroskoplu bu arada.
Kötü arkadaşlar yapma.
Çok iyi oğlum bir kere. Arkadaşlar çok az sekiyor. Dünyanın en iyi hassasiyeti bendedir şu an.
Yo he yo he he he.
Sasuke'nin hassasiyetinden daha iyi ya benim. Ben Sasuke'nin hassasiyetini yaptım bok gibi.
Ama Sasuke nasıl oynuyor oynuyor?
Arkadaşlar e, ben butonu göstereyim o zaman. Sasuke alışmış artık. Butonların şeyini de göstereyim.
Senin tamam seninkini yapsa adam daha iyi.
Arkadaşlar butonun e, kodu da bu arkadaşlar. Yazıp e, yapabilirsiniz.
Aferinlerime bak. Dur bekle, kapatma.
Çok güzel arkadaşlar. Hassasiyetim çok çok iyi arkadaşlar. Çok az sekiyor. Sekme çok az arkadaşlar. Bu şekilde benim hassasiyetimi yaparsanız çok mutlu olurum. Ee, arkadaşlar videomuz kadardı.
Hobi bastı sen kaçtasın?
Arkadaşlar Arkadaşlar biz de bakalım hemen.
Ben altmış dokuza indim.
altmış dokuz mu?
Ee,
Ben galiba azım. Bakalım.
Oo lan. Sen bayağı biriktirmişsin ha.
kırk beş. Arkadaşlar alalım.
Tamam videoyu bitir. Yeter.
Evet arkadaşlar şimdi bir dakika event'e bir şey yap.
P S, P S video atar mı?
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Diğer iki videoda Mahmut'la birlikte V S atacağız. V S kartım var.
Hem de P E S.
V S kartım var.
P E S mi? Tamam P E S mi P U B G mi? P U B G.
P U B G, e, bilmiyorum artık neydi atarsa. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok mutlu olurum. Bay bay.